Devletlerimize bir bakalım arkadaşlar. Bizans İmparatorluğu. Bizans İmparatorluğu'nun değerli arkadaşlar bulunduğu coğrafyaya baktığımız zaman Anadolu'ya hakim oluyor, Balkanlara hakim oluyor, Mısır'a hakim oluyor ve Filistin coğrafyasına hakim olan bir devlettir. Orta Çağ'ın o dönemdeki en büyük devletlerinden birisidir canlarım benim. Biliyorsunuz Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasından sonra ne yapmıştır? Doğu Roma İmparatorluğu Bizans adını ne yapacaktır? Alacaktır canlarım. Yönetim sistemlerinde bunların arkadaşlar biliyorsunuz Helenizm ve Ortodoksluk etkili olacaktır. Helenizmi şöyle bir hatırladığımız zaman İskender İmparatorluğu'nda, yani Makedonya İmparatorluğu'nda İskender'in arkadaşlar Hint seferine çıktığı zaman Doğu ve Batı kültürlerini bir araya getirerek arkadaşlar yeni bir kültür oluşturuyor biliyorsunuz. Doğu ve Batı kültürlerini kaynaştırıyor. İşte bu sistem Helenizm'dir. Ve yönetimde de ne yapıyor? Bunun etkisi görülecektir. Çünkü Bizans Doğu tarafında bir yönetime sahip bir devlettir arkadaşlar. Doğu kültürüne etkilenecek bu yönüyle. Ortodoksluk etkili olacak. Çünkü yeni bir mezhep değerli arkadaşlarım ortaya çıkmıştır. Biliyorsunuz Katolik dünyası var. Bunun merkezi Roma'dır. Ortodoksluk artık mezhebi var. Bunun da merkezi neresidir? İstanbul'dur kıymetli arkadaşlarım. Bu bir müddet sonra arkadaşlar Roma İmparatorluğu biliyorsunuz Cumhuriyet ile yönetilirken Bizans İmparatorluğu ise otokrat bir yönetime, yani kralın başında olmuş olduğu, sizin yerinizde ben de tabiri caizse düşünürüm, ben ne dersem o olur felsefesiyle arkadaşlar hareket eden bir yönetim sistemi. Biz bu yönetim sisteminde aynı zamanda ne diyorduk? Monarşi adını veriyorduk hatırlarsınız. Ve bu monarşiyi şöyle bir başka şeyle taçlandıralım. İmparator arkadaşlar, Bizans İmparatorluğu bu dönemde Hazreti İsa'nın neyidir? Temsilcisi olarak gözükecektir. O zaman dinde etkisi, dinin de yönetimde etkisi var mıdır? Vardır. Hatta daha da ileri gidelim. Krallar arkadaşlar imparatorlara taçlarını ne yapacaktır bu dönemde? Giydirecektir arkadaşlar. O zaman teokratik bir monarşik yapı var mıdır Bizans'ta? Kesinlikle vardır diyoruz canlarım benim. Sosyal ve ekonomik hayatlarına bir bakalım. Halk daha çok arkadaşlar bu dönemde neyle uğraşacaktır? Ticaretle uğraşacaktır. Ticari faaliyetlerde bulunacaktır. Niye? Çünkü doğudan başlayarak, yani Çin ülkesinden başlayarak arkadaşlar İstanbul'da biten bir yol vardır. Bu yolun adını siz biliyorsunuz. Ne yoluydu bu?
İpek Yolu mu?
Harika.
İpek İpek.
İpek yoluydu. Çok güzel. İpek yolu üzerinde arkadaşlar bunlar ne yapacak? Ticari faaliyetlerde bulunacaklardır.
Çin'den başlayarak arkadaşlar Hindistan'dan gelen, Çin ve Hindistan'dan gelen ürünleri alıyor. İstanbul'dan nereye doğru? Avrupa'ya doğru taşınmasında, sevk edilmesinde rol oynayacaklardır. Ve bu yönüyle de ekonomilerini geliştirecek ve vergilerini, hazineyi arkadaşlar ticaretten elde ettikleri vergilerle doldurmaya çalışacaklardır. Ama bir müddet sonra bulunduğu yer itibariyle Sasanilerle komşudur Bizanslılar ve Sasanilerle mücadele edecekler İpek Yolu üzerinden dolayı. Bu yönüyle ne yapacak? Göktürklerle arkadaşlar Bizanslar ittifak içerisine girecek. Tarihte ilk defa arkadaşlar Göktürkler döneminde Bizanslılar ne yapacak? Türklerle irtibata geçmişlerdir. Bizans'a elçi gönderirler ve elçi göndererek ittifak anlaşması yapmışlar ve Sasanileri bir müddet sonra ne yapacaklardır? Ortadan kaldıracaktır. Yani İpek Yolu üzerindeki hakimiyetini ortadan kaldıracaktır arkadaşlar. Ve bu bölgeye Anadolu ve İran bölgesine, Suriye bölgesine, Irak bölgesine Bizans hakim olacak canlarım benim. Orduları ise güçlü, düzenli ve disiplinli bir yapıya sahiptir canlarım benim. Biliyorsunuz her bir eyaletin kendisine ait ordusu vardı. Bu orduların başındaki komutanlara ne ismini vermiştik? Dük adını vermiştik, hatırlayacaksınız. Ve dönemin en güçlü ordularından birisini oluşturmuştur. Eyalet birlikleri arkadaşlar ordunun temelini oluşturur. En güçlü birimidir arkadaşlar Bizans ordusunun eyalet birlikleri. Bu eyalet birliklerini bir müddet sonra hangi birlik oluşturacaktır? 11. yüzyılda ücretli askerler arkadaşlar ordunun bel kemiğini oluşturacaktır. Profesyonel askerlerden oluşacak bu birlikler para varsa diyor ben diyor savaşırım kardeşim diyor. Veririm coşku diyor. Dibine kadar diyor. Canım diyor, malım diyor, hiç önemli değil diyor. Yeter ki diyor savaşı kazanalım, bana diyor savaşın sonunda diyor paralarımı verin diyor. İşte bu paralı askerler kimlerden oluşuyor? Paralı askerler İngilizlerden, Franklardan, Normanlardan, Bulgarlardan arkadaşlar, Gürcülerden, hatta ve hatta biliyorsunuz Türkler kıymetli arkadaşlar savaşçı özellikleriyle ön plana çıkacaktır. Türklerin kıymetli arkadaşlar Peçenek, Kıpçak ve Uz gibi boylarında ne yapacaktır? İstifade edecektir. Hatta ve hatta hatırlıyorsunuz siz 1071 tarihinde Bizans'la Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun arkadaşlar mücadelelerinde bu Uz, Peçenek gibi gruplar ne yapacaktır? Selçuklu tarafına geçerek arkadaşlar saf değiştirecek ve savaşın seyrini Türkler lehine değiştirecektir canlarım benim. Sasaniler değerli arkadaşlar yeni bir devletim. Şimdi Sasaniler bulunduğu yer itibariyle baktığımız zaman İran bölgesinde ne yapacaktır? Kurulacaktır. Daha sonra Maveraünnehir, Kafkaslar ve Doğu Anadolu bölgesi, Irak, Suriye taraflarına ne yapacak? Hakim olacaklar. Başta ise kim var? Kral var. Krallara ise ne diyoruz? Şehinşah adını veriyoruz arkadaşlar. Krallar kralı demektir. Biliyorsunuz zaten İran bölgesinde kurulan liderlere Şah adı verilmiştir. Şah unvanı verilmiştir. Bu pekiştireç yapıyor hükümdarlar kendilerine ne diyor? Şehinşah adını vererek arkadaşlar krallar kralı diyerek diğer krallardan daha üstün olduklarını ifade edeceklerdir.
Biliyorsunuz kral varsa başta o zaman monarşik bir yapı bunlarda hakimdir. Yine monarşik yapının içerisinde değerli arkadaşlar biliyorsunuz aristokratlar da soylu kesim dediğimiz kişiler de devlet yönetimlerinde ne yapmışlardır? Etkili olmuşlardır değerli arkadaşlar. Ve Sasaniler'de biliyorsunuz kralların aynı zamanda yönetimde değerli arkadaşlar yani başında olmasına rağmen yönetimde ne yapılmıştır? Kutsallaştırılmıştır. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Bunların tanrıları olan Ahura Mazda'nın devlet yönetiminde etkisi vardır diyebilir miyim? Evet diyebilirim. O zaman teokratik monarşik bir yapıya sahip midir? Evet sahiptir. Aynı Bizanslılarda olduğu gibi canlarım benim. Ve Bizans İmparatorluğu bir müddet sonra arkadaşlar kimlerle? Sasanilerle mücadeleye giriyor. Sasaniler Bizans lehine topraklarını genişletiyor. Doğu sınırlarında arkadaşlar. Ve Anadolu'nun doğu sınırlarında sınırlarını genişleterek arkadaşlar Bizanslıları bu konuda sıkıntıya sokuyor. Ve hatta ve hatta o kadar ilerliyor ki İstanbul'u, Konstantinopolis'i ne yapacaklardır? Kuşatacaklar arkadaşlar. Ancak Bizans'ın biliyorsunuz kuvvetli, geniş, kalın surlarının olması Sasani'nin arkadaşlar bir müddet sonra kuşatmayı kaldırmalarına neden olmuştur. Ve Sasanileri ise son darbeyi vuracak olan devlet arkadaşlar İslam devletidir. Başında ise Hazreti Ömer'in bulunmuş olduğu devlet arkadaşlar ordularıyla ne yapacak? Nihavend'de arkadaşlar Sasanilerle mücadele edecek. Bu mücadelede Hazreti Ömer galip geliyor ve 651 yılında Sasaniler ne yapıyor? Tamamen ortadan kalkıyor ve Sasani topraklarına İslam devleti lideri de Hazreti Ömer hakim oluyor canlarım benim. Evet, bunlarda sosyal ve ekonomik hayata bir bakalım. Ekonomisi arkadaşlar topraktan alınan vergilere dayanmaktadır. O zaman demek ki bunlar neyle uğraşıyorlar? Tarımla uğraşıyorlar. Ama bulundukları yerler itibariyle hatırlayalım. İpek Yolu güzergahında bulunduklarından dolayı kıymetli arkadaşlar ticaretin gelişmesi için limanlar, köprüler ve konaklama yerleri yapacaklardır. Ve buralardan geçen tüccarlardan vergiler alacaklardır arkadaşlar. Ve hazinelerini bu vergilerle ne yapmışlardır? Doldurmuşlardır arkadaşlar. Bu da yani ülkenin toprak gelirlerinden sonraki elde ettiği diğer gelir kaynaklarıdır kıymetli arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz Sasaniler kendinden önceki oluşturulan, kendinden önceki kurulan arkadaşlar bir devlet var bu bölgede. Persler. Persler ne yapacaktır? Kendinden sonraki o bölgede kurulan devletlere de yönetim sistemi yönüyle örnek alacaklar. Teşkilatlanmalarını onlara örnek olarak ne yapacaklardır? Bırakacaklardır. O zaman arkadaşlar Sasaniler kendilerinden önceki Perslerin yönetim sistemini almışlardır. Özellikle eyalet sistemini hatırlayacaksınız değerli arkadaşlar. Eyalet sisteminde yani bu neydi? Satraplık adı vermiştik biliyorsunuz merkezi otoriteyi artırmak amacıyla. İşte bu yönetim sistemini ne yapıyorlar? Örnek alarak arkadaşlar ülkelerini eyaletlere bölüyorlar canlarım benim.
Orduları da Bizanslılarınki gibi güçlü, düzenli, disiplinli birlikleri vardır. Atlı birlikleri vardır değerli arkadaşlar. Bizanslılara kök söktürmüşlerdir. İslam devletiyle mücadelelerinde de ne yapacaklardır? Yenilip sona erecektir kıymetli arkadaşlar bu devlet. Evet, şimdi Moğollar yeni bir devlet değerli arkadaşlar. Bu devletler içerisinde son devletim. Moğollar biliyorsunuz bulunduğu yer itibariyle kıymetli arkadaşlar Orta Asya'da kurulacak bir devlettir. Bunun kurucusu ise kıymetli arkadaşlar Temuçin'dir. Daha sonra biliyorsunuz bulundukları yer itibariyle Orta Asya'da bulunduğundan dolayı bunlar Türklerin bulunduğu yerlerde yaşadıkları için Türkleşeceklerdir arkadaşlar. Türklerin etkisi altında kalacaklardır. Ve Türklerden etkilendiğini de bariz bir şekilde gösteren gelişmelerden birisi de Kurultay arkadaşlar. Kurultay adlı biliyorsunuz danışma organı niteliğinde olan bir meclisleri vardır. Ve kurultayda şaman dediğimiz değerli arkadaşlar bir din adamı vardır. Esasında bu din adamı değildir. Sihir ve büyü, şamanizm arkadaşlar sihir ve büyü felsefesine dayanan bir anlayıştır. Ama bunu bazıları din adamı olarak ifade ediyorlar. O ifade yanlıştır esasında. Şaman kurultayda kıymetli arkadaşlar biliyorsunuz yani ruhlarla diğer yani fizik ötesi alemlerle irtibatta olduğu düşünülür bu insanların. Ve kendisinde Tanrı'nın kıymetli arkadaşlar haber verdiğini ve Temuçin'e arkadaşlar Temuçin'e kut verdiğini ve yönetici olarak onun seçildiğini ne yapacaktır? İfade edecektir. Ve kurultayda değerli arkadaşlar bunun yönetici olduğunu kabul edecekler, liderler olduğunu kabul edecektir. Ve kurultay kendisine Cengiz unvanını daha sonra ne yapmıştır? Vermiştir değerli arkadaşlar. Aynı zamanda bu dönemi iyi anlamanız için size bir film tavsiyesinde bulunayım. Bunu da unutmayın. Moğol, Mongol diye de geçer. Bunu izlemenizi tavsiye ediyorum canlarım benim. Tamam mı? Moğol, Mongol. YouTube'da çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Film sitelerinde çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Cengiz değerli arkadaşlarım biliyorsunuz çok sıkıntılar yaşayacaktır. Babasını düşman kabilelerden birisi arkadaşlar bir kımızın içerisinde zehir vardır, öldürecektir. Daha sonra Temuçin'in kıymetli arkadaşlar otağına gitmesi sonrasında bütün mal varlığına ne yapılacak? Diğer düşman kabileler el koyacak. Daha sonra esir düşecektir. Bu esirlikten ise kıymetli arkadaşlar biliyorsunuz kendisinin psikolojik olarak diri bir şekilde çıkmasını sağlayacak bir kişi vardır. O da şamandır arkadaşlar. Onun yol gösterecektir. Yardımcı olacaktır. O yüzden Temuçin hiçbir şekilde din adamlarını arkadaşlar öldürmemiştir. Onun dışındakilerine karşısına çıkan kim varsa ortadan kaldırmıştır. Ama şamana karşı, şamandan dolayı daha doğrusu din adamlarına karşı sempatisi vardır. Bunu da unutmayın. Ve Nayman, Merkit gibi diğer Moğolları da bir çatı altında toplayarak arkadaşlar Moğol devleti ne yapmıştır? Oluşturmuştur. Ve kısa zaman dilimi içerisinde arkadaşlar dünyanın en geniş kara sınırlarına ulaşan devletini oluşturacak. Ve bir müddet sonra da biliyorsunuz ölmeden önce, vefat etmeden önce oğulları arasında da ne yapıyor? Türk geleneklerine bakınız aynı şekilde uyuyor. Oğulları arasında ülkeyi paylaştırıyor. Kubilay Devleti, bakınız Kubilay Devleti, Çağatay Devleti, Altınordu Devleti ve İlhanlı Devletleri kuruluyor. Kubilay Devleti Çin topraklarında kurulduğu için bir müddet sonra Çinlileşiyor. Altınordu Devleti ise kıymetli arkadaşlar İlhanlı Devleti ve Çağatay Devletleri de Türklerin bulunduğu bölgede hakim olduklarından dolayı Türkleşip İslamlaşıyorlar canlarım benim. Evet, Cengiz Han kısa sürede dünyanın en geniş kara imparatorluğunu kuran devletidir arkadaşlar, lideridir. 34 milyon kilometre karelik sınırlara ulaşmıştır sınırlar. Demin ifade etmiştim, şamanizm bu devlet yönetiminde büyük bir, müthiş bir etkisi vardır canlarım benim. Ve sosyal hayatlarına bir bakalım. Biliyorsunuz bunlar Orta Asya'da bozkır steplerinde ne yapıyor? Yaşıyorlar değerli arkadaşlar. Geniş düzlükler var, yüksek platoda yer almışlardır ve hayvancılıkla doğal olarak ne yapacaklardır? Uğraşacaklardır. Hayvancılıkla uğraşırlarken aynı zamanda hayvanlardan elde etmiş oldukları ürünleri de değerli arkadaşlar satmışlardır. Hem hayvanları arkadaşlar canlı ticaretini yapacaklardır hayvanların ve aynı zamanda da hayvanlardan elde ettikleri ürünleri satarak ne yapacaklardır? Ticari faaliyetlerde de bulunmuşlardır. O zaman şunu diyebiliriz. Hayvancılık ve ticarette geçimlerini sağlamışlardır diyeceğiz. Aynı zamanda biliyorsunuz Moğollarla Harzemşahlar sınırdır değerli arkadaşlar. Cengiz ticari faaliyetlerini geliştirmek için Harzemşah ülkesine 450 kişilik heyet gönderiyor arkadaşlar. Bu 450 kişilik heyet bir müddet sonra ne yapıyor? Otrar valisi İnalcık tarafından esir ediliyorlar. Bir nevi Harzemşahların giriş gümrük kısmıdır. Gümrük valisidir arkadaşlar. Otrar valisi. Ve bunları esir ediyor, mallarını yağmalıyor ve yağmaladıktan sonra 1218 yılında meydana geliyor bu olay. Cengiz'in bu durumdan haberdar olması üzerine bunların serbest bırakılmasını istiyor Cengiz. Ama gelin görün ki öyle mi oluyor? Hayır tabii ki. Mallarını yağmalayıp bir de bazı tüccarları öldürünce arkadaşlar Cengiz sefere çıkıyor. Batı seferine. Ve Cengiz arkadaşlar taş taş üzerinde, baş baş üzerinde bırakmıyor. Harzemşah ülkesini yıkmayla beraber Karadeniz'in kuzeyinden arkadaşlar Avrupa'ya doğru hareket ediyor. Lehistan topraklarını ele geçiriyor. Macar Ovası'na arkadaşlar geliyor ve Macar topraklarına hakim oluyor. Ardından geri dönüşte Anadolu topraklarına hakim olarak arkadaşlar sınırlarını genişletiyor. Çin seferine çıkacağı sırada da değerli arkadaşlar rahatsızlanarak ne yapmıştır? Ölmüştür. 31 yıllık zaman dilimi içerisinde 34 milyon kilometre karelik arkadaşlar topraklarına ne yapmıştır? Ulaşmıştır.
Ve bu Moğol devletinin kıymetli arkadaşlar bulunmuş olduğu yerler biliyorsunuz bozkır stepleri olduğu için biliyorsunuz çok geniş otlaklara sahipler ama hayvancılıkla uğraştıklarından dolayı da devamlı bir surette bu hayvanlara yeni otlaklar lazım. O yüzden ne yapacaklardır? Göçebe bir hayat yaşayacaklardır arkadaşlar. Ordu olarak da güçlü, kuvvetli, disiplinli ordulara sahiplerdir kıymetli arkadaşlar. Bu ordular değerli arkadaşlarım dönemin en güçlü devletlerinden birisi olmasına neden olmuştur. Atlı birliklerden, süvari birliklerinden oluşur. Gönüllü askerlerdir bunlar arkadaşlar. Ve hızlı hareket edebilme özelliğine sahip bir birlik kurmuştur. Aynı zamanda canlarım benim Mete'nin kurmuş olduğu onlu sistemi ne yapacaklardır? Geliştirerek ordu yönetimlerinde, teşkilatlanmasında Mete'nin kurmuş olduğu sistemi devam ettireceklerdir canlarım benim.